Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki 20 mi diyeyim, 18 mi diyeyim farklı bir şey göstereceğim. Şu anda bir şey olabilir. Defterimi alacağım farklı şeyler için. Evet, oyunda bütün herkesin, yani bütün her şeyin ayak izi var. Ama bir kişinin yok. O da Carl. Bakın, dene diyorum. Bu çıkmış. Bu oyundan çıkmış. Bir karakter yok. Bu oyundan eskide olan bir karakter ve evet görüyorsunuz. Ayak izleri yok. Çünkü Carl araba sürüyor. Supercell en son yaptı ama şu anda çıkarmış. Ve diğer ki başka şeyimizi geçelim. Oyunda bilir misiniz, bilmez misiniz bilmiyorum ama Scientist diye bir karakter vardı. Büyücü diye bir karakterdi. Supercell onu kaldırdı. Hayır. Nasıl diyeyim? Kaldırdı mı, kaldırmadı mı? Bu arada açılmıyor. Ben yine açıp gireyim şu oyunu. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, ne hangi karakterden söz ediyorduk? Scientist. Herkes diyor, birisi Jessie'ye benzetiyor. Birisi Dynamike'a benzetiyor. O karakter büyücü bir karakterdi. Yani bilim adamı diyeyim. Diğer farklı olayımız ise nasıl diyeyim? Kupa yolu da kaç tane ödül var söyleyeyim. Bunu sayabilirsiniz de. Toplamda 94 tane ödül var. Kupa yolunda toplamda 94 ödül var. Niye mi? Bilmiyorum ben de. Ama 94 ödül var. Bunun araştırmasını çok fazla yapmadım. Diğer olayımız ise bakın. Jacky'ni, ay yok Jackie değil. Oyunda bütün karakterler küfür etmiyor. Sesini açayım şimdilik. Dur bakayım. Heh, olur. Oyundaki bütün karakterler küfür etmiyor. Ama bir karakter küfür ediyor. O da Jackie. Sonradan gel. Bakın. Bu değil. Bu da değil. Dur, gelecek. Şu anda bu. Dur.
Durun, gelecek. Biliyorsunuz fuck. What the fuck diyor. Bir tek bu küfür ediyor. Diğer karakter hiç küfür etmiyor. Bu da şaşırtıcı. Diğer olayımız ise yani şu Spike. Nerede Spike? Spike, Spike, Spike. Yani şu Spike Sakura Spike'ı Japonya'dan gelmiş. Nasıl? Japonya'da pembe pembe güller açar. Bu Spike'ın da Sakura Spike'ı pembiş, pembiş, beyaz beyaz. Buydu ve yani bu karakteri böyle Japonya'dan gelmesi biraz şaşırtıcı. Diğer kişi ise Barley. Bakın Barley bütün şeyde, yani bütün kostümlerinde sağ el tutuyor. Ama şey kostümüyle, büyücü Barley kostümüyle, kırmızı büyücü Barley kostümünde sol tutuyor. Bunu bilen biliyorsa açıklama kısmına, yani yorumlara yazsın. Diğer şeyimiz ise X işareti. Neden? Bakın. Hemen hemen göstermeye çalışacağım. Bakın, görüyor musunuz? Çarpı işareti var orada. Bu oda da var. Hemen hemen bütün karakterlerde var. Rico'da da var bakın. Rico'da da var. Bura var. Bir de görüyorsunuz bakın. Silahında var. Bir de gözünde var çarpı işareti.
Bibi'de yok gibi. Aynen Bibi'de yok. Ay var. Var. Sobası. El Primo'da yok diyecekken var. Bakın göbeğinde. Spike'da yok. Bu neden bilmiyorum ama Spike'da yok. Cidden. Frank'ın da bakın şuralarda var. Bir de şu Pops'inde var. Poco'nun şurasında var. Bakın. Papyonunda var. Barley'nin var mı yok mu bilmiyorum ama Barley'nin şu Barley'e bakalım. Aynen Barley'de de var bakın. Burada. Rosa'da yok. Rosa'da yok. Niye yok bilmiyorum ama Rosa'da olması lazımdı, güzel bir karakter açıkçası. Daryl'da var. Herkes biliyor. Bull'da yok. Bull'da yok. Herkes biliyor. Bull'da da. Carl'da şunun gülüşüne bak ya. Gülüşünden hayır yok ki bu karakterde hayır olsun. Carl'da da yok. Küfür eden karakterimizde de yok galiba. Yok aynen. Dynamite'da ben gördüm. Bakın. Aa yok. Aa, aynen bakın. Şurada görüyor musun? Jesse'nin de var. O da nerede? Bunu siz bulun. Ben araştırdım. Siz bulun. Nita'da yok. Bunu açıkça bir söyleyebilirim. Colt'ta var. Çenesinde. Penny'de yok. Bu açıkça söylenebilir. Yok. Penny'de yok. Aa var var. Silahında. Aynen. Tick'te var. Kafasında. 8 bit'te yok. Aa var. Aynen. Çarpı arkasında çok iyi. Buranın da var. Nerede? Bakın. Pim'in çantasında. Diğer olayımız ise defterden baktığıma göre Barley'nin anlamı alfaymış. Bu geçmeliyiz. Eskiden Supercell topladığımız yükler iksirmiş. Yani bu yük olması iyi oldu. Diğeri de iki karakterde de ses yok. O karakterler Daryl'la Spike. Bir tanesi ise son ise oyunu Ruslar yarattı. Farkında mısın? Full şeyler, karakterlerin ismi Shelly, Bo, Rico, B, El Primo, Spike, Frank, Poco, Barley, Rosa, Daryl, Bull, Carl, Jackie, Dynamike, Jessie, Nita, Colt, Penny, Tick, 8-bit, Brock, Pam. Yani bu sesler açıkçası size biraz şey geliyor. Değil mi? Diğeri ise çok önemli bir şey. Nasıl desem? Pam eskiden erkekmiş. Adı Minigun'mış. Sonradan kız olmuş. Mickey koymuşlar ve sonradan da Supercell güncellemesinde Pam koymuş. Diğeri ise Pam, Jessie, Colt arasında. Bir de Jackie. Bakın Jackie geldiğinde arkadaş, Jessie de arkadaş, Colt da arkadaş, Pam de arkadaş. Pam annesi. Bu da çiftçileri. Bu da erkek kardeşi. Bu da kız kardeşi. Yani abla. Colt neredeyse en küçüğü. Çünkü hepsinin saçı farkında mısınız? Kırmızı. Kırmızı. Her yer kırmızı bunun zaten. Saçları kırmızı. Pam'in de saçı kırmızı. Bunun sonucunu bulamadım ama yani açık yorumlara yazarsanız iyi olur. Yani çok güzel olabilir yani. Bir maç açacağım. Neyle atsam? Neydi açacağım? Savaşlarında. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Oha. Sen kime saldırdın? Ana, ana. Oo, adamda Brock sahilde var.
Abi koyacak uç. Abi bir laf bildim. İsmi Can olanlara bu lafı sokmayacağım tabii ki de. Can can afacan bir koydu mu uçacan. Ağzına sıçacan, başka bir şey yapmayacaksın. Bizde atom bombası oldu bu. Soldur diye bir gol attı. Muhtemelen yenileceğiz. Ay, gördünüz mü? Orada robot alkışladı. Böyle bir şey de varmış. Crazy, aferin sana. Point is Viking, positive is Viking. Hayır. At bakalım. Evet, sen kaşındın, şimdi ben seni öldüreceğim. At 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 at. Aferin Barley. Video kesin 14 ya da 15 dakika olacak. Hatta şimdiden 14 dakika 10 saniye oldu. Ana. Ben tutarım. Sen gol at Crazy. Crazy sana güveniyorum. Crazy. Allah'ımın Crazy'si. Allah. Allah. Ya. Ben onu atabilirdim. Çok kolay bir yerdi. Crazy topu attı mı yeter. Crazy bu arada küfür eden karakterimiz. Ölürsün. Durun. Durun çok kaşındın. Oradan gitme. Abi bir şey var sandım. Rosa var sandım. Ana! Yuh! Çok kolay bir maçtı. Yenemedik. Neyse ama. Ne olacak? Biz zafer alamadık ya. Kutu mu açsak ya? Keşke kutu açabilsem. Bir maç daha mı açsak la? Aynen açsak. Hadi size özel bir kutu açak. Bu arada artık karakter çıkarma taktiği yok. Çünkü sıkıldım. Bende karakter çıkmıyor zaten. En son çıksa çıksa bana ne çıktı? Jessie'nin bujisi çıktı. Bu arada bir şey daha söyleyeyim.
Karakterlerin toplam 7 seviyede geliyor şeyleri. Aksesuarları. Ve 3 kutu birden aldık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel oldu bu. 2 kutu birden aldık. Ya Dynamike sen kime bulaşıyorsun ya kanka ya? Ne dedi o? Abi kaşınırsam böyle olur. Ben senin başının belası olacağım. İkincisi ooo. Rıza Baba şey çıktı ya. Çok kötü ses geldi bana. Vallahi billahi çok kötü ses geldi. Sen kaşındın Rıza Baba. Öldüreyim la. Aa ya, kendisi burada. Kendisi burada. Birinci oldu. Jeton katlayıcısı veriyor kaç gündür Supercell. Açıyorum ya. Büyük kutu açabilir miyim? 3, 6 yok 9'muş. Bir de karakter çıkarmış diyecek kim açamam. Videomuz bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada nasıl oldu duvar kağıdım? Bunu da Brawl BS Wallpaper'dan yükleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bye.